Oğlum. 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 Ne yaptılar sana böyle? Nasıl kıydılar sana? Civan verdim. Kalk hadi. Kalk uyan Bayezid. Oğlum. Nasıl kıydılar sana? Civan verdim. Bayezid! Oğlum! Oğlum kalk hadi kalk. Bayezid! Oğlum!
Başın sağ olsun Gülbahar.
Sen bir de utanmadan başsağlığımı diliyorsun. Sakın üzülmüş gibi yapma. Her şeyin gibi bu da sahte. Sen öldürdün onu. Evladımın canını sen aldın.
Sultanım.
Beni suçlama sakın. O hançeri kendine sapla. Oğlunun kanına sen girdin. Onun mahvına sen sebep oldun. Oysa senin bağışlanmanı istedi. Ve ben hiç istemesem de bunu kabul ettim. Ömrünün geri kalanını zindanda geçireceksin.
Sen şimdi kazandığını düşünüyorsun. Doğru. Doğru. Kazandın. Lakin bil ki bu kirli, karanlık zaferin huzur getirmeyecek sana. Bugün kazdığın mezara sadece Bayezid değil, Murat da düştü. Kasım da, İbrahim de ve doğacak tüm şehzadeler. Belki de arzun bu. Herkesten kurtulmak istiyorsun. Herkese, her şeye hükmetmek için kendi evladına dahi kıyarsın sen.
Kasım, sen niye hazırlanmadın?
Siz neden hazırlandınız? Hususi cenaze töreni mi olacak sandınız?
Olmayacak mı?
Olmayacak tabii. Yaptığı onca hainlikten sonra bir de ağıt mı yakacaktık?
Kasım, en azından böyle bir günde yapma bari. O bizim kardeşimizdi. Hiç değilse ölünün arkasından konuşma. Hürmet et.
Kusura bakma Atike. Bayezid validesiyle bir olup cellatlar üzerime saldığında kardeşlik falan kalmadı. Yalandan nezaket göstermenin lüzumu yok.
İbrahim. İbrahim iyi misin? Kardeşim. İbrahim.
Bayezid. Sabah yeli isminde bir kısrağı vardı. <laughs> Pek huysuzdu. <laughs> Bir defasında <laughs> şahlanıp Bayezid'i sırtından atmıştı. <laughs> O geldi aklıma.
<laughs> Bir de <laughs> her kabahat işlediğimizde <laughs> şimşirliğin oraya giderdik. <laughs> Akşama kadar <laughs> şimşir ağaçlarının arkasında saklanırdık. <laughs> Ağalar bizi bulamazdı. <laughs>
Hünkâr oğlum debdebeyle döndü. Zaferini kutluyor.
Birazdan teşrif ederler. Sultanım, eski saraya dönseydiniz daha iyi olacaktı. Şimdi hünkârımız sizi burada görünce emrine karşı geldiğinizi düşünüp daha evvelden dediği gibi Allah muhafaza şehzademiz Kasım ve İbrahim Hazretlerini sultanım kafese kapatırsa ne yaparız?
Validem, demek bu yüzden. Hünkâr abim sizi bizle tehdit ettiği için eski saraya gitmeyi kabul ettiniz.
Sultanım, şehzadem.
Gözümü korkutmak istedi sadece. Yoksa öyle bir niyeti yoktu.
Nasıl yoktu validem? Her şeyi hesap etmiş, bizden vazgeçmeye hazır. Çabuk. Validem, elimizi çabuk tutalım. Saltanatın bana tevcih için ne lazımsa süratle yapalım.
Şşt! Kız sesini aklından dahi geçirme. Bu işler öyle bugünden yarına olacak şeyler değil.
Tereddütünüzü anlamıyorum. Ne oldu? Kararınızdan vaz mı geçtiniz?
Gün Hünkâr abinin günü. Seferden muzaffer döndü. Tüm meydan onun. Maazallah yanlış bir karar verirsek felaketimiz olur. Şimdi sabır silahını kuşanıp bekleyeceğiz. Anladın mı beni?
Peki. Bir eski saraya gitmenizi isterse?
Destur! Sultan Murat Han Hazretleri.
Hoş geldin hünkâroğlu. Zaferinle hepimizi gururlandırdın. Kademin mübarek olsun.
Eksik olmayın validem. Sizi burada görmeyi beklemiyordum.
Senin yokluğunda herkesin emniyeti için Harem-i Hümayun'da kalmamın daha münasip olacağını düşündüm. Sen geldiğine göre artık dönebilirim.
Lüzum yok. Valide Sultan olarak sizin yeriniz burası.
Nihayet sağ salim döndünüz hünkârım. Zaferiniz hayırlara vesile olsun.
İnşallah.
Bir an önce dönmeniz için her gün dua ettim hünkârım. Allah zaferlerinizi daim etsin.
Amin. İbrahim nerede?
İbrahim burada olmak, sizi karşılamak çok istedi. Lakin biraz rahatsız. Ayağa kalkacak mecali yok.
Ya. Güzel sultanım. Ne kadar büyümüşsün sen böyle.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Şehzadelerim. <laughs> Rabbimden bir şehzade dilerken o bana iki şehzade verdi. Ordugâha bir mektup yollamışsınız. Kemankeşah'a yazdığınız mektubu diyorum. Benim elime geçti. Gülbahar'ın kaçtığını yazmışsınız. Bayezid'in orduyla payitahta yürüyeceğini yazmışsınız. Bir de tahtın Kasım'ın hakkı olduğunu yazmışsınız.
Ben Bayezid'in niyetini anlayınca tedbir olarak yazdım onu. Hem ne yapsaydım Murat? Kaderimize razı mı gelseydim? Sen zaten bana inanmıyordun.
Siz de üzerime toprak atıp tahta namzet seçtiniz hemen. Öyle mi?
Oğlum, ben valide sultanım. Ne olursa olsun bağrıma taş basıp icap eden neyse onu yapmaya mecburum. Hem bıraksaydım da haini devlet Bayezid mi çıksaydı tahta?
Orası öyle. Hainler bir değil ki. Sana haber de Acem casusuymuş.
Evet, fare icabına baktı. Sırlarıyla toprak oldu. Ölmeden önce bir paşadan bahsetmiş. Tabii kim olduğunu öğrenemedik. Gülbahar da konuşmadı hala.
Gülbahar hala idam edilmedi mi?
Bayezid'in son arzusuydu. Valideme dokunmayın, yaşasın dedi. Gerçi ben razı gelmedim. Bir mektup bulup getirdiler. Bayezid validesine yazmış. Onu okuyunca dayanamadım.
Oğlum. Canım oğlum. Kesede taşıdım seni her gittiğim yere. Her sabah ilk iş saçlarını kokladım şehzademin. Nasıl büyüdüğünü düşündüm. Suretine çizgiler ekledim. Aslan gibi olmuşsun.
O günler geçti artık. Mazide kaldı.
Sultanım.
Demek oğlumun yanında getirdiği meşhur Emir Güne sensin.
Benim sultanım. Şaşkınlığımı bağışlayın. Lakin Kösem Sultan deyince başka türlü tahayyül etmiştim. Siz nasıl desem gençliğinizin zarafetiyle bir elmas gibi ışıldıyorsunuz.
Kullarımda aradığım sadakattir, iltifat değil.
Sadakatimden de zamanla emin olacaksınız.
Sen Safevi hanedanına mensup bir acemsin benim için. Nasıl emin olabilirim? Nasıl ikna edeceksin beni?
Sultan Murat'ı nasıl ikna ettiysem sizi de öyle.
Sultan Murat Sanavber'i de saraya getirmişti. Sonra sizin gönderdiğiniz bir casus olduğu ortaya çıktı. Yazık. Akıbeti çok fena oldu. Yani diyeceğim o ki, ağzınla kuş dahi tutsan senin bir acem olduğunu unutmayacağım. Sen de Sanavber'in akıbetini unutma. Unutma ki sonun öyle olmasın.
Sultanım,
Sinan, sen nasıl geldin buraya?
Hisar dizlerini ziyaret bahanesiyle geldim. Çok vaktim yok.
Ne demeye geldin ki? Bayezid'im. Civan derdim yok artık. Hiçbir şeyin manası kalmadı. Savaş bitti.
Bitmedi sultanım. Şehzademizin intikamını alana dek sürecek. Kösem Sultan'dan, Sultan Murat'tan hesap soracağız. Cezalarını çekecekler. İşte o gün bir nebze olsun huzur bulacaksınız. Ve belki de o huzur ikimizin saadeti olacak.
İkisinin de ciğerini sökmek istiyorum, doğru. Kanlarını içsem soğumaz yüreğim. Lakin ben saadetimi yitirdim paşa. Umudumla birlikte toprağın altına girdi.
Burada kalmanıza gönlüm razı değil sultanım. Sizi çıkaracağım.
Sen beni boş ver paşa. Yapabiliyorsan evladımın mezarını değiştir. O bir şehzade. Layık olduğu üzere merhum babasının yanına defnedilmeli.
Sultan Murat. İşittim ki şanla şöhretle dönmüşsün. Nöbetçiler o büyük, muhteşem zaferini perçinlemek için şenlikler tertip ettiğini söylediler. Oysa ikimiz de biliyoruz ki vicdanını bastırmak için yaptın. Bir kardeş katili olarak dönmek zor.
Doğru. Sen kendi evladının kardeş katili olarak dönmesini yeğlerdin. Değil mi?
Sen bir kardeşten fazlasısın Murat. Zalimsin mesela. Zorbasın. Hal böyleyken senin katlin adaletin tecellisi olurdu ancak. İhanet değil.
Hı. Seninle konuşacaklarımız var.
Tahmin edeyim. Hesabıma çalışan paşa kim? Onu öğrenmek istiyorsun.
Kim?
Neden bu kadar dert ediyorsun ki? Şehzadem artık yok. Ben de o merak ettiğin paşa da senin için tehdit değiliz.
Lakin validen için aynı şeyleri söyleyemem. İstediği oldu. Bayezid'den kurtuldu. Kasım'ın önünü açtı. Kaybettiği tahta bir adım daha yakın artık.
Ağlar.
Ne yapacaksın? Öldürtecek misin beni? Hiç durma. Ben öleyim zaten.
Ben seni neden öldüreyim Gülbahar? Öldürmek sana mükafat. Yaşayacaksın. Burada. Bu zindanda evlat acısıyla kahrolacaksın. Zira evladını sen attın benim önüme. Onun ölümüne sen sebep oldun. İşte bu hakikat yüzlerce mum olup kalbinde yanacak. İnan bana. Bir tanesi bile sönmeyecek.
Bekle.
Hı.
O paşa kim söyleyeceğim sana. Lakin karşılığında bir talebim var.
Söyle.
Bayezid. Kimsesizler gibi ıssız bir yere defnedilmiş. Al onu oradan. Babasının, Ahmet Han'ın türbesine götür. Oraya defnedilsin.